Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin duaları. Câmi bir Salat ü Selam. Yüceler yücesi Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, mümtaz ailesine, seçkin ashabına, ilmin ve malumatın sayısınca salat eyle ve bereket ihsan et. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun kardeşleri olan nebilere, mürseline, mukarreb meleklere, gök ve yer ehlinden onlarla beraber rızana nail olmak için dua ettiğimiz senin salih kullarının hepsine, özellikle de Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Zebihullah Hazreti İsmail, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyyub, Hazreti Şuayb, Kelimullah Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Yunus, Hazreti İlyas, Hazreti Elyesa, Hazreti Zülkifl, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve annesi Hazreti Meryem, Hazreti Zülkarneyn, Hazreti Lokman ve Hazreti Üzeyr'e alâ nebiyyina ve aleyhimüsselam. Ve efendilerimiz Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail, Hazreti İsrafil ve Hazreti Azrail'e, Hamele-i Arşa, mukarreb meleklere, Kerubiyyûna ve kiram-ı katibine. Allah Resulü'nün halifeleri Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali efendilerimize, Peygamberimizin iki amcası Hazreti Hamza ve Hazreti Abbas'a ve Allah Resulü'nün ahfadına, özellikle de Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Muhammed el-Hanefi, Zeynül Abidin ve Cafer-i Sadık Hazeratına, annelerimiz Hazreti Hatice-i Kübra ve Hazreti Ayşe-i Sıddıka'ya ve Efendiler Efendisi'nin diğer pak zevcelerine ve kızları Zeynep, Rukayye, Ümmü Külsüm ve Fatımetüz Zehra'ya ve muhacir ve ensardan bütün ashab-ı güzine, tabi'in ve tebe-i tabi'in efendilerimize, müçtehidîn-i kirama, müfessirin-i izama, muhaddisîn-i fihama, evliya, asfiya, ebrar ve mükarrebine, aktaba ve hususan Hazreti Ali ve Hazreti Hamza efendilerimize, Şeyh Abdülkadir Geylani, Şeyh Ebul Hasan el-Harakani, Şeyh Harrani, Şeyh Menbici, İmam Rabbani, Ebul Hasan Eşşazili, Ahmet el-Bedevi, Ahmed er-Rufai, Muhammed Bahaüddin en-Nakşibendi ve Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi'ye.
Ve senin nezd-i uluhiyetinde kıymeti olan bütün salih kullara ilmin ve malumatın adedince salat ve bereket ihsan eyle. Dünyanın dört bir bucağında ve hayatın bütün birimlerinde iman ve Kur'an meşalesini tutuşturup hep canlı tutmaya çalışan kadın erkek bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ve dostlarımıza da yukarıda zikrettiğimiz salih kullarına tabi olarak salatü selam eyle ve bereketinle lütufta bulun. Amin ya Rabbel alemin.